Şimdi Mustafa Kemal ATATÜRK kim? Malumunuz Mustafa Kemal ATATÜRK dendiği zaman bilhassa Cumhuriyet dönemi çalkantılarla geçen ve de Mustafa Kemal Atatürk'e ciddi iftiralar yapılan bir dönemdir. Siz bir devlet kuruyorsunuz, yok olan, dağılan bir imparatorluktan Misak-ı milli hudutları içerisinde bir vatan müdafası, bir devlet kuruyorsunuz ama ardından denilmedik laf size kalmıyor. Bunun nedenlerini inşallah kıymetli üstadım Ünal Emiroğlu ifade ettiler. Yazacağım eserde beyan edeceğim. Ama şimdi birkaç kelimeyle bunların ne kadar büyük bir yalan, iftira olduğunu, Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar ulul azim bir komutan ve de bir devlet adamı olduğunu birkaç satır ifadeyle görelim. Atatürk biliyorsunuz hepinizin bildiği gibi annesi ve babası Selaniklidir. Selanik'te Bektaşi iki aileden, baba tarafı Bektaşi, ana tarafı Bektaşi. Yani Hacı Bektaşi Veli Hazretleri'nin Anadolu'yu İslamlaştırmak için gönderdiği insanların Balkanlara giderek İslamlaştırdığı insanlardan, Bektaşi dervişlerinden kim? Mustafa Kemal Atatürk'ün baba ailesi. Kim? Mustafa Kemal'in ana ailesi. Annesinin adı Molla Zübeyde. Sadece Zübeyde değil. O kadar takva, o kadar dindar bir kadın ki e, bizim televizyonda program yapan Sayın Muharrem Bey'in e, bir konuğundan ben de dinledim. Muharrem Bey buradaysa tamamını da bize anlatabilir. Atatürk'ün annesinin komşusunu, hatıralarını, Atatürk'ün annesinin hatıralarını anlatıyor. Gece gündüz evleri ibadet yapılan, Kur'an-ı Kerim okunan, Mevlid-i Şerif okunan bir hane, bir ev. Ve bu hane halkından biri de Mustafa Kemal. Sevgili kardeşlerim, Mustafa Kemal bu iki aileden, yani iki Bektaşi aileden. Babasının adı Ali Rıza Efendi. Ali Rıza'nın isminin Ali Rıza konmasının asıl sebebi Ehli Beyt'ten on iki imam vardır. Bunlardan bir tanesinin adı da İmam-ı Rıza adıyla ün salan Ali Rıza rahmetullahi aleyh Hazretleridir. Ona olan muhabbetinden dolayı Atatürk'ün dedesi babasının adını Ali Rıza koyuyor. Dikkat edin. Yani dindarlıkta hangimiz böyle ileri gittik de büyük din adamlarının isimlerini kendi ailemizde anamıza, babamıza, dedemize veya oğlumuza koyduk. Böyle bir şey var mı? Mustafa Kemal böyle bir ailede. Anne tarafı da öyle. Bu iki aileden dünyaya iki insan bir araya geliyor. Mustafa peygamberin adını taşıyan Mustafa isminde bir nur topu dünyaya geliyor. Mustafa bu. Kardeşlerim, Mustafa Kemal'in zekası, feraseti, kabiliyeti o derece ileri ki hocası <laughs> diyor, oğlum diyor, sen bizi çok geçtin. Benim adım da Mustafa, senin de Mustafa. Sen öğrencisin ama bizi çok ileride geçtin. Gel senin adına bir Kemal ifadesi koyalım da sen ayrı bir Mustafa olduğun anlaşılsın. Adı o günden itibaren Mustafa Kemal olarak anılıyor. Sevgili kardeşlerim, Mustafa Kemal yedi yaşında Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiştir. Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? yedi yaşında Kur'an'ı hatmetti. sekiz yaşında hafızı kelam oldu. Mustafa Kemal sekiz yaşında hafız olmuştur. Şimdi Mustafa Kemal bu. Yani her şeyi ölçüyle yapan. Bakınız size çok nirengi noktası e, sadedinde bir husus söyleyeceğim. Niçin Cumhuriyeti kurdu, saltanatı devam ettirmedi? İnsanların nazarında saltanat din olarak tanındı. Cumhuriyet dinsizlik olarak tanındı. Halbuki saltanatla cumhuriyet ikisi de sistemdir. Rejimdir yani. Eğer olayı din açısından ele alırsanız Cumhuriyet İslam'a çok yakındır. Saltanatsa çok uzaktır. Ama Osmanlı İmparatorluğu saltanatı rejim olarak seçti, hayatına geçirdi ve bununla milletine, devletine vesaire hizmet etti. Aynı hizmet Cumhuriyette çok daha ileri noktalarda olabilir. Merhumun bin dokuz yüz otuz sekiz itibarıyla Darül Beka'ya rihleti, tabi onsuz bir Türkiye, Cumhuriyeti dinsiz damgaladılar ve birçok Kemalist geçinen dinsizler de sanki dinsizlikte yarışa çıktılar. Atatürk'ü bazı yobaz kesimiyle ittifak ederek halka yanlış tanıttılar.
Atatürk bunların dediği gibi kesinlikle olmayan ve dikkat ediniz, İslami konuda asıl nirengi noktası hilafettir. Soruyorum, Mustafa Kemal ATATÜRK hilafeti kaldırdı mı kaldırmadı mı? Kaldırmadı. Meclise havale etti, meclise tevdi etti. Niçin biliyor musunuz? Mustafa Kemal ATATÜRK hilafetin bugüne kadar, yani onun zamanına kadar ehliyetli bir şekilde halifeler tarafından temsil edilmediğini biliyor ve bu şekilde bunu iddia ediyordu. Neden? Çünkü ona göre birinci halife İmam Ali'ydi. İmam Ali, İmam Ali alınmadı. Onun için ha kendisi de niçin halife olmadı? Kendini de bu ehliyeti görmedi. Ben bu ehil insan değilim. Zira halife seçim usulüyle beraber ortaya çıkan bir insan değil. Demokratik usulle işte burada kaç kişiyiz? Atıyorum bin beş yüz kişi. Alioğlu Veli seni biz halife seçtik desek bu olmaz. Hepimiz buna oy versek bu adam halife olmaz. İslam'a göre bunun halife olması için Allah ve Resulü'nün veya Resulü'nün nasip ettiği insanın onu nasip etmesi lazım. Onun için Mustafa Kemal ATATÜRK ehliyetli olarak buyurdular ki bu işin sahibi ben değilim. Bir gün sahibi çıkarsa Allah da onu ihsan eder. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tevdi ediyor. Sevgili arkadaşlar, Atatürk hakikaten yaptığı işleri ahlaki ve dini ölçüleri saptırmadan her şeyi ona göre yapmaya gayret eden bir insan. Bazıları şu noktada yanlış yaptı, bu noktada yanlış yaptı deseler bile bunların iddiaları tamamen sakıttır, doğru değildir. Bakınız, İstiklal mücadelesine karar vermeden evvel Bektaşi dergahına gidiyor. Hacı Bektaş'taki Cemalettin Çelebi Efendi Hazretleri ile beraber üç gün dergahta kalıyorlar. Haberiniz var mı bundan? Şimdi ben <laughs> anlatıyorum size işte. Bunlar bilmediğiniz şeyler. Üç gün, üç gün Cemalettin Efendi ile acaba yıkılan, yok olan bu imparatorluktan ne yapabiliriz? Nasıl bir devlet ortaya gelebilir?
Diyorlar ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmaya karar veriyorlar. Nerede? Hacı Bektaşi Dergahı'nda Cemalettin Efendi Hazretleri ile beraber. Ondan sonra asakire, yani asker arkadaşlarına bunu kabul ettiriyor. Artı Mustafa Kemal'in aleyhinde bir takım yazılar, kitaplar yazanlar, efendim bakıyoruz ki bunlar kaynak itibarıyla Türkiye'de değil. İngiliz, İngilizlerin kraliyet ailesinin kütüphanesinde. Bu kraliyet ailesine ait olan kütüphanelere senin benim girmem mümkün değil. Velev ki girdik. Oradan bir satır yazıyı dışarıya çıkarmamız mümkün değil. Adamın birine soruyorlar. Tamam güzel de bu eser filan yerde. Sen bu eserin tercümesini yaptın, yazdın. Peki bu kaynak senin eline nereden geçti? İstanbul'da filan kahvede otururken mikrofilmini biri bana getirdi. E demek ki sen o filmi sana getiren memleketle işbirliği halindesin. Sen resmen İngiliz'in casususun, ajanısın. Şimdi Mustafa Kemal'in aleyhinde konuşan arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, benim çok yakın tanıdığım insanlar. Bunların bu yalanlarıyla beraber hakikaten millet devletini kuran iradeyle karşı karşıya geldi. Senelerce onunla barışmadı. Hem de hakkında iyi düşünme, hüsnü zan sahibi olma durumunda olan insanlar bile aldandılar. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal bu. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam hakkında, Kur'an-ı Kerim hakkında ve İslam hakkında söylediği sözler, çeşitli Anadolu'nun bölgelerinde, yerlerinde olan camilerde, irad ettiği hutbelerde. Mesela Balıkesir Nasrullah Camii'nde altmış sayfalık bir hutbe irad etmiştir. Hacı Bayram'da birçok defa, Leblebici Camii'nde birçok defa hutbe irad etmiştir. Kim? Mustafa Kemal. Cuma namazlarını Hacı Bayram'da kılardı. Kendisine suikast düzenlenecek ihbarını başbakan verdikten sonra camilere gitmeyi seyrekleştiriyor. Neden cuma namazlarına gitmedi diye. Bakınız, artı Mustafa Kemal Ramazan-ı Şerif'te oruçlarını tutan bir insandır. Ama efendim bizim kabul ettiğimiz gibi takva değildir. Oğlum sana bir Paşa Mustafa Kemal'den bahsediyorum. Asker Mustafa Kemal'den, bir hocadan, bir şeyhten bahsetmiyorum.